Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Polly Pocket dünyası, market dünyası yapacağız. Hadi başlayalım. Ay, ay gene geldik gene markete kızım ya. Of. Ya anne ya, bıktım artık. Ben de markete gelip alışveriş yapmak istiyorum. Pardon, kızı değiştir. Kızı yanlış yapmışım. Kızı yanlış yapmışım dediğime bakmayın. Altını kapatmayı unutmuşum. Hadi anne ya, çantanı bırak da gene denemişsin bu çantayı. Bu çantaya aşık oldum marketlerde. Tamam kızım, bırakıyorum paralarımı. Paralarımızı koyayım da. Bu çanta da çok güzelmiş. Keşke alabilseydim. Eh, hadi alışverişe geçelim. Sepeti alalım. Geldik. Ne alalım kızım? Anne ben bayağı çok severim. Bilmiyor muydun? Tamam kızım, tamam kızım. Unutmuşum. Alalım hadi bakalım. Alalım anne. Kızım çat, kaşığa çok ihtiyacımız var. Kaşıklar bitiyor. Kurabiye alalım. Anne bayık. Ben başka bayık aldım. Bir de şu alalım. Bence yeterlidir. Aa anne omlet alalım. Omlet, omlet. Ama evet anne, evet anne. Şimdi burada ayna, ayna ve tarak bölümüne geldik. Anne bir tane tarak alalım. İki tane tarak alalım. Bir sana bir bana. Bir tane de ayna alalım. Olur mu? Olur kızım. Ben bir tane bundan alacağım. Sepete atalım. Kızım ben de şu, şu maviyi, ay şu sarıyı alacağım. Koyalım sepete. Evet. Hadi şimdi gidelim. Ama aynamızı almayı unutmayalım. Şimdi sepetime sığmadı. Anne ben gidip başka bir sepet alıp geliyorum. Anne bekle bekle. Ali abla getiriyor. Getirdim çocuklar. Alışveriş mi yapıyordunuz? Evet Ali abla. <laughs> Ya ay abla ya. Videonun şey senmişsin zaten. Anne orada çok güzel olacak bebekler var. Ya anne gerçek diyorum ben sana. Tamam kızım. Anne anne ben ne gördüğümü bilmiyorum şu anda. Bundan alacağız. Tamam kızım al koy Barbie'ni. Bir de bu tavşanlı şeyden almak istiyorum. Bunu da koyayım. Şimdi kıyafet reyonuna geçelim kızım. Ay kızım sana okul çantası almamız gerekiyor. Alalım mı? Alalım tabii anne tabii. Bundan alayım. Ama ben tek kol takmam ha. Bunu alacağım. Tamam. Oh anne, oh anne. Ben şort giymeyi çok severim. Altımda da şort var gördüğün gibi. Sen de seversin. O yüzden şort alıyorum iki tane. Aldık. Tamam. Anne, e, bize elbise giyiniymiş. Bir tane tişört alalım ne olur olmaz. Değil mi? Anne tavayıma takıldı. Bu kıyafetimizi de ayırıyorum. Burada kıyafet ya burada. Bir tane de hani biz çok bakıyoruz ya dışarıdan. Koronavirüs olduğunda kimler dışarı çıkıyor. Onlardan. İki tane ayırayım ki. Of. Evet arkadaşlar, alışveriş bu kadardı. Fiyatı ödemeye geçiyorlar. Merhaba, ben kasiyer. Merhaba kasiyer hanım. Kasa hanım. <laughs> Pardon. Bu mal, bu şeyleri kaç T L tutar? altı T L. bin T L pardon bin T L. Tamam. Kare kasaya koyuyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Alışveriş bu kadardı.